Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza. Canlarım, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Şöyle bir yeni bir vlog başlatmak istedim. Biz böyle yazlıktayız. Zaten bir önceki vlogda da söyledim. Bugün pazar ve bugün gideceğiz. Yemek yaptım. Bir önceki vlogda da zaten göstermiştim. Tavuğu parçaladım, işte ocağa koydum. Ona şimdi gidip bir bakacağım. Böyle canlarım, bakın buranın şöyle bir manzarası da var. Çok güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şurası böyle deniz. Denizi yakınlaştırayım mı? Görmeniz için. Oh. Aa, çok güzel, bakın. Şöyle. Çok güzel bir deniz. Şu şekilde. Ondan sonra şurası da bakın böyle. Şu yoldan zaten biz gidiyoruz. Bakın şöyle göstereyim bu yolu da sizlere. Şu yoldan. Birazdan şu yoldan Mersin'e doğru gideceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Çok çok güzel. Evet, bu şekilde. Şöyle. Ondan sonra şöyle, şurası da bu şekilde. Bu da yine arka taraftaki hani şu gösterdiğim yol var ya, tepedeki yolun, işte buradan zaten gidiliyor. Evet. Buralarda bu şekilde. Orada da şöyle Hakan'ın arabası oraya park etmiş. Şurada çok güzel bakın çiçekler. Çok güzel bir rengi var ya, böyle ne derler, fuşya renginde. Çok güzel böyle. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen içeriye geçeceğim. Ah, şurayı da göstereyim size. Bakın. Balkon böyle. Baya güzel. Böyle geçen sene biz geldiğimizde buraya böyle sünger koyduk. Hakan'la böyle burada uzandık canlarım. Çok güzeldi. Gerçekten çok çok güzeldi de.
Hakan da orada. Hadi şimdi ne yapacağım? Gidip bir yemeğe bakalım. Şöyle bir yemeğe bakayım. Ondan sonra daha yemeğin suyu var canlarım, bakın. Şöyle. Bu yemek de bir olsun da ocağı da sileceğim. Ocağı hep böyle tozlandı, böyle bayağı esiyor ya buralar canlarım, böyle tozlar geliyor. Bakın tozlandı. Yemek olsun. Sonra ocağı da güzelce yıkayacağım. Yemeği de yeriz zaten. Şöyle burada bulaşıklar var. Bunu ablam <laughs> vermişti. Sultan ablam vermişti. Şöyle bayağı içinde böyle kuru pastalar falan var. Şunu da hatta vermişti. Bir dakika. Şöyle içine koyayım da zaten yemeyeceğiz şimdi. Götürürüz artık. Burada şey bırakalım diyeceğiz. Ama işte ne zaman geliriz? Ya da birileri gelir mi? En azından birileri gelse onlar yerdi. Ama işte kimse de olmadığı için, kimse de şu anlık gelmedikleri için burada da böyle şey olmasınlar. Bayatlamasınlar. Böyle canlarım. Hemen şunları da böyle bir elimde yıkayacağım. Bardaklar falan da var. Birkaç tane. Şunları da yıkayacağım. Yemek de şu artık yemeğin bir kapağını açsam mı ki? Baya suyunu salmış yani, görüyorsunuz. Neyse. Şey yapar. Hemen çeker suyunu. Çeker böyle biraz da kavrulsun ondan sonra. Öyle pide ekmeğimiz de var zaten. Şöyle göstereyim. Burada da böyle pide ekmek var. Hakan almıştı. Taze böyle. Öyle hemen şunları bir yıkayayım. Herkese yüzde merhabalar canlarım yine tekrardan. Şöyle bunları dedim ki yıkayacağım. Hemen şöyle bir yıkayayım bunları da. Şöyle canlarım.
Vallahi susadım. Bir su içeceğim ya. En güzel bu standart bardaklar vallahi. Böyle şekilli mekilli bardak alıyoruz ama fazla dayanmıyor, kırılıyorlar. Ama şu bardaklar gerçekten çok çok iyi. Hem uygun fiyatlı. Biliyorsunuz zaten marketlerde falan satılıyor. Her yerde satılıyor. Hem de hiçbir şey olmuyor. Şuraya koyalım. Tamam.
Bakalım. Şöyle canlarım. Şöyle sizleri şu tarafa getireyim. Bayağı olmuş. Kızarıyor yani daha doğrusu. Güzelce böyle bir kızarsın. Şöyle suyunu saldı. Şimdi suyunu çeksin. Ondan sonra da ay, böyle. Hadi bakalım. Olsun, ondan sonra yiyelim canlarım. Hakan da burada bir şeylere bakıyor. Neye bakıyorsun?
Bak büyüğü de çıktı be, erkeği de yapmışlar bak. Bak kadın yalayıp gördün. Sporcusu yine şey güçlü.
<laughs> Böyle kaslı maslı aynen.
Kocası şey.
Kocasına bak nasıl dombili. <laughs> Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet canlarım, biz şimdi gidiyoruz. Mersin'e doğru. Mersin'e. Evet. Saat 7'ye geliyor. Bayağı bir ses var vallahi canlarım.
Camların hepsi açık herhalde.
Aynen.
İnşallah 5 saatte varabiliriz.
5 saat mi? <laughs> Niye, trafik mi var? Herkes dönüş yolunda değil mi? Baya baksana kalabalık.
Onun için bu saatlerde çıkmıyorum ben normalde biliyorsun. Sen aklına uyduk yine çıktık aşkım.
Ama ben bu saatte de çok seviyorum çıkmayı.
Sen yorulmadığın için sen rahatsın çünkü rahat. Oturuyorsun keyif babam. Keyif babam keyif. Keyif babam keyif.
Tipe bak ya, Allah'ım ya Rabbim. Ay ay. Bugün de böyle işte. Güzel geçti ya. Denizin güzelliği ama girmedim ben. Hakan da 2 gün boyunca sadece Hakan da bir kere girdi. Denizin güzelliğini görüyor musunuz?
90 diyor bir anda yavaş diyor. Bu nasıl bir sistem ya?
Tam 70'e düştü Hakan, yavaş diyor.
Hayır 90 diyor bir anda 70'e düşüyor ha.
Tamam.
Nasıl mantık?
Tam şimdi 50'ye düştü Hakan.
Çok saçma biliyor musun? Bir anda 90 diyor bir anda ya 70 diyor. 50 diyor, 20 diyor, 30 diyor.
Kaç diyor, kaç diyor.
30 diyor, 50 diyor, 30 diyor, <laughs> 50 diyor, 40 diyor, 80 diyor.
<laughs> 50.
Vay.
Hadi bakalım. Kola içecek misiniz?
Yeter mi kolay?
Hayır. Ha, buradan.
Verirsen içeriz. Bak iyi olur.
Vallahi soğuk su şeye koymuştuk.
Sen doldurayım, tekeli yapamazsın.
Öyle mi yapacaksın anneciğim? Sen mi doldurmak istiyorsun? Al o zaman.
Tekeli yapamazsın yani. Acaba
Ay ay ay.
tekeli
Bir güzellik vardır.
Merve doldurmak istedi bu arada.
Merhaba herkese.
Dur arka kamerayı açıp arkaya tutsana.
He?
Ön kamera tarafı arkaya tutsana.
Olmuyor. Durdurup şey yapmam lazım Hakan.
Niye almıyor?
Kapatıp şey yapmam lazım.
Niye olması lazım aslında?
Olmuyor işte aşkım.
iPhone'da olmuyor özellikle.
Olmuyor. Bu da sadece buradan şey çekiyorsun. Yavaş yavaş, tamam mı anneciğim? Yavaş da doldur.
Tam doldurmana gerek yok.
Aynen. Hadi bakalım. Burada da müzik vardı. Sezen Aksu affet.
Şu an
Efendim anneciğim. Benim mi bu?
Bana verme, bana biraz daha ver.
Hakan abine şimdi, Hakan abine verme şimdi anneciğim. Araba sürüyor ya.
Bakın buzlu buzlu. İçinde buzlar var. Oh. Çok güzel.
Kaleye geldik herhalde, az kaldı değil mi?
Nereye geldik?
Kaleye.
Kız Kalesi mi?
Aklıma geldi. Aklım burası. Aklım burası aşkım. Ondan sonra Kız Kalesi geldi.
Neresi burası? Burası Akkum mu?
Yani. Buranın aklım olması nedeni şey.
Aa, baksana insanlar ne kadar yüzüyor Hakan.
Hep şey ıslak. Hep toprak ıslaktır buralar.
Ya.
Aklım ama oradan geliyor.
Narlıkuyu.
Narlı Koy orası, Narlı koyu.
Kız Kalesi. Yani burası Kız Kalesi mi Hakan?
Aşkım gördün tabelayı zaten.
Evet.
Niye bana soruyorsun?
Çok güzel ya Kız Kalesi de Hakan. Değil mi?
Çok şey ya, şey
Burası da çarşısı zaten Kız Kalesi. Burada böyle oteller, pansiyonlar. Aşkım küfür etme.
Ya aşkım yanında araba sıkıştırıyor. Bunlar da böyle ortaya koymuş arabayı, görmüyor musun?
Evet anlıyorum.
Ama sinirlendiriyorlar.
Yani resmen burası çift sıra olmuş gibi.
Sonra diyorlar ki niye şey yapmıyor Hakan?
Haklısın aşkım.
Ben oradan gitmeyeceğim. Oradan gidince çok sıkıntı.
Evet.
Sağ şey. Hep araba koymuşlar ondan ha.
Evet aynen.
Orada park yasak buralarda ha. Adam almış valizini gidiyor, görüyor musun?
Bakın evet kalesi. Kız Kalesi.
Kız Kalesi değil orası. Babasının kalesi aşkım.
Bak burası babasının kalesi. Burası babasının kalesi.
Kız Kalesi denizde şimdi bak şuradan görürsün denizde.
Bak şurası.
Denizde baktım, denizde görürsün evet.
Aynen. Burası babasının kalesi.
Şimdi de Kız Kalesi'ne, Kız Kalesi zaten denizin içinde.
Buralarda görebilirsin, görebilirsin. Geçti araları.
Şey için babası yılan ısırmasın diye değil mi?
Bu aralardan bak görüyorsun.
Kızına Kız Kalesi. Ha?
Aralardan bak görüyorsun.
Sonradan yılan
Sonradan yine de zaten yılan ısırıyor yani öyle bir hikayesi varmış.
Şöyle boşluklardan bak görebilirsin.
falan gönderiyorlar.
Dur bakayım. He.
Mehmet Efendi de yılan giriyor.
Evet evet.
Bak buradan görüyorsun bak. Bak gördün mü?
Bir dakika. Göremedim aşkım.
Uç tarafta uç.
Evet evet. Telefonu düşünmeyek daha.
Evet, orada.
Gördün mü?
Evet evet orada.
Sen şeyde Gökbaş'ta göreceksin.
Kalenin yarısı.
Orada bakın görüyorsunuz değil mi?
Hepsi var kızım kale tam. Kalenin yarısı yok ufak uzaktan görüyorsun ondan ufak görünüyor.
Uzaktan anneciğim, uzaktan gördüğümüz için. Tek şerit olman lazım Hakan.
Kontrol var burada değil mi? Para lazım. <laughs> Deniz çekelim.
Evet aynen. Baksana. Şöyle bir denizi çekelim sizlere. Of, denizin güzelliğine bakın. Çok güzel ya. Bundan sonra da yemiş kumu geliyor değil mi?
Dur bakalım. Burada bir şey olmuş oraya.
Olabilir Hakan. Burada mı? Baksana herkes.
Burası şey açıyor.
Ne? Aa, mangal da yapıyorlar burada.
Şey yapar. Burada da Her yere.
Değil mi?
Ya normalde burası şeydi işte kale aynı.
Sanki kale gibi burası Hakan. Değil mi?
Parçalar, aa burası şeydi.
Aynen, parçalanmış kale.
Burası bir isim bak var bak kale gördün mü?
Bakayım. Evet.
Burası şeydi. Ne neydi orası ya? Biz
Mavi beyaz otel.
burası önceden neydi ya? Şeydi, isim vardı. Burayı artık yasakladılar bir şey kurmayı. İşletmeyi işletiyorlardı burada. Biz çadır kurmuştu burada. Polisler falan geldi. Jandarma geldi.
Yemiş kumu değil mi burası Hakan?
Yemiş bu yasakmışlar.
Meltem Otel. Burada bir sürü otel, pansiyon, apart oteller. Çok güzel vallahi. Bakın sizlere bu şekilde göstermemin sebebi de hani eğer ki mesela bir tatil düşünüyorsanız işte yani Mersin, işte Susanoğlu, Yemişkumu, Kız Kalesi. Başka neresi güzel Hakan burada?
Mersin'de bütün sahilleri iyi Mersin.
Aynen Mersin bütün sahili iyi işte. Yani hani bilindik olarak işte Kız Kalesi, Yemişkumu, ondan sonra Susanoğlu. Bakın çok güzel. Ay burası daha dolu Hakan. Susanoğlu'ndan sanki daha dolu burası. Daha mı kalabalık Susanoğlu? Çok güzel. Adam durmuş orada.
Yanıyor da ağaçları sinyali.
Anladım aşkım. Ya yeşil yanıyor da durmuş orada kendine.
Sen yavaş yavaş gidiyorsun göster diye.
Evet. Teşekkür ederim hayatım. Ben de işte arkadaşlara gösteriyorum ki hani belki tatile çıkmak isteyenler olur. En azından buraları da değerlendirir. Farklılık olur ya da belki gelmişlerdir ya da gelmeyenler için de gösteriyorum. Güzel vallahi buralar. Yani öyle çok yüksek fiyatları da yok mesela. Değil mi? Antalya gibi, Bodrum gibi fazla yüksek de değil.
Evet,
Ha?
kadar değil.
O kadar değil. Evet aynen Hakan da diyor o kadar değil.
Gene her yer yüksek artık. Tatil artık pahalı ama gene.
Aynen. Ama tabii yani bir Antalya, bir Bodrum gibi oralar kadar yüksek fiyatlı değil.
Ben de bu arada içiyorum. Bu tatille beraber bizim de diyet yalan oldu sanki.
Hiçbir zaman olmaz.
<laughs> Diyet hak getire.
Ha, bu otel bugün burayla, bu otelle biliyorlar yani.
Ha, değil mi? Yemiş bu mu?
Girişinde otel işte.
Ha, yani bu otel şey meşhur.
Girişi, giriş.
Neymiş ismi bunun? Ne? Lamos. Lamos aç.
Tamam, ama yer var diyorsun.
Lamos. Bitti artık herhalde. Başka bir yer gelmiyor. Evet. Şurası normal apartman mı yoksa apart binalar mı?
Şimdi burası.
Ha, normal işte ev yani diyorsun.
Bizim siteler böyleydi.
Baya güzel ve büyük bir siteymiş.
Bak neyse.
Bu da Elisa.
Tatil sitesi.
Tatil sitesi.
Ha?
Fazla durmuş ya.
Olmaz şeyleri alırım ben şimdi bir yerde durur.
Anneciğim olmaz olmaz anne.
Öyle bir yerde durur öyle alırız yine.
Baya bak bugün de yoğun ya.
Biz ayva yedik zaten ya hemen sana. Adamın aklına uyduk çıktık ama.
Şeyde Erdemli'de çok yoğunlaşacak Hakan.
Ah kulaklarını çınlatayım ben seni.
Ne diyeceğim?
Sen çıkmıyor.
Ay Hakan.
Bir de ayağım ağrı.
Hakan baksana kuyruğa görüyor musun? <laughs> Gösteriyor.
Zengin sağ olsun her zamanki gibi. Bizi gene işe soktu.
Gitmiyorlar ki. Akşama yetişir miyiz acaba?
İşte sen anlamıyorsun işte.
Bak yeşil yanmasına rağmen bile yürümüyorlar Hakan.
Orada gıcıklar var.
Gıcık değil kızım, yol dolu.
Anneciğim yol yol. Şey kuyruk var. Neyse artık dur. Kapatayım.
Sen değil mi acaba çıkmayak bu saatte? Biz niye akşam gitmemizin nedeni anladın mı şimdi ne olduğunu?
Anladım aşkım. Hadi bakalım canlarım.
Hadi geri dönelim.
Gerin acaba nereden döneceksin?
Geri dönelim buradan. Gidişte yoktur, gidiş dönüşte vardır bir şey.
Evet bak burada yok zaten görüyor musun? Burada sakin.
Belki ışıktan dolayı da olabilir. Ya ben polis